Ben dökeyim açayım.
Evet.
Evet, onları at. Babamız ne yapıyor? Havuzumuzu şişiriyor bugün. Evet, biz bugün Ali Necati'nin havuzunu çıkardık artık arkadaşlar.
Zor işler hep benim. Zor işler hep benim.
Evet, bu işler... Ali Necati ne yapıyorsun? Havuzunu mu yıkıyorsun?
Evet.
Hadi yıka bakalım iyice. Dışını da yıka, içini de yıka. Pompamız kırıldı. Havuzun da çok güzelmiş.
Hayır. Mavi.
Evet, mavi. Maviymiş. Ay soğuk su değil mi o sence?
Çok su.
Biraz baban içine sıcak su da getirsin.
Ay biraz soğukmuş.
Evet.
Biraz soğuk.
Evet, biraz soğukmuş.
Ay çok da var.
Hala hala. <laughs> Arkadaşlar Ali Necati şimdi ben havuza girdirip bıcı bıcı yaptıracağım. Arkadaşlar havuzumuz doldu sonunda. Ali Necati'yi babası içine atacak şimdi. Babası çıkar at onu.
Hadi.
Çıkar da at onu bir havuzun içine.
Ay açma.
Ver suyu bu tarafa haydi. İşte verin cıp cıp yapacak baban. Hadi ne güzel alırsın. Gel bırak içine iç suyunu. İçine aksın ha, bırak. Hadi baban seni cıp cıp yapsın. Babası hadi. Kaldır at, kaldır at. Heh.
Sen.
Tamam.
Hadi cıp cıp yapacak baban seni. <laughs> Bebekken böyle yapardık Ali sana. Bebekken böyle içine atardı baban.
Ama giysene.
Ay ne güzel eğleniyorsunuz siz.
Çok.
Ay yerim seni be. Ay Ali'ye bakar mısınız arkadaşlar, yüzüyor.
Çok çok.
Yüzmeyi de öğrendi artık.
Ben bunu
Yüzmeyi biliyor musun sen?
istemiyorum.
Tabii ki de biliyorsun. Bakar mısınız şunun yüzüşüne? Oo, balık gibi yüzüyor bu. Babası denize gidersek buna kolluk alalım Ali'ye. Sen de atla babası.
Sen atlama.
Atlıyorum.
Atlama.
Aa!
Atladı.
Atlayayım mı?
Atla.
Atla. <laughs> Ay.
Ne haber Orti?
Ay Orti.
Orti nasılsın?
Havuzunuz da güzelmiş Adana
Oo.
Baba sen çıksana.
sıcağında.
Babacığım senin suyun çok iyi ama ha.
Ilık değil mi?
Aynen.
Evet, Ali'ye sıcak suda koydum ben.
Oo.
Ali Necati iyi mi böyle havuzu?
İnsan şöyle yatar.
Sevdin mi havuzu?
Yüzeceğim ya.
Yüzüyor, yüzüyor.
Sen çekil. Sen ben oraya çekil.
Weak, weak, weak. Birazcık saçın ıslansın.
Baba.
Saçın ıslansın saçın.
Saçın.
Bak ne kadar güzel. Ay
Baba. Baba.
bıcırım.
Efendim.
Ben oraya çekil. Sen
Babası sen çekil diyor, bakar mısın?
Beni kovuyor ya.
çekil.
Neden babanla birlikte yıkan işte?
Bak. O sen çekilsene.
Baba sen çekil.
Baba sen çeke, baba sen çeke, baba sen çeke. Düt. <laughs> Düt.
<laughs> Ay çok tatlı.
Düt.
<laughs> Kayıyor.
Düt. Düt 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 düt. Düt düt düt. <laughs> Heh.
Baba. Sen çekilsene.
Tamam oğlum, ben çekileyim.
Ben yüzmeyi öğrendim.
Hadi öğren.
Hadi bir yüz de görelim.
Ben sana denizde öğreteceğim, öğreteceğim.
Bak bak babası yüzüşe bak. <laughs> Ne kadar güzel yüzüyor.
Kumsal. Bana bak.
Haydi akıyor.
Ben nasıl yüzüyorum?
Bunu biraz bir şey yapın.
Ali Necati'ye bak hele nasıl yüzüyor. Bebek bana yapma, kamerama geliyor.
Kameraya gelin.
Bana yapma, kameram ıslanır. Ay yat da yüz bakayım. Heh, bir öyle yüz bakayım. Ay çok güzelsin maşallah. Maşallah oğlum. Ay benim oğlum bıcı bıcılar yapıyor arkadaşlar. Bıcı bıcılar yapıyor. Ne güzel yata yata yapıyor. Oo, Ali keyiflin yerinde mi? Keyifli mi? Ay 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 hareketlere bak hele. Ay. Seni yerim ben.
Evet.
Akıllı oğlum benim. Artık her akşam böyle çıkarız havuzumuza gireriz akşam üzere.
İşte.
Sıcaklar başladı çünkü.
Ya vakti gelmiyor bir tane güzel.
Bir bıçak. Yüzüyormuş bakın bakın.